Biliyorsun ki sıradan insanlar piramitlerin uzaylılar tarafından yapıldığını ve yukarıdan inşa edilmeye başlandığını bilmiyor. Şimdi geçen videoda piramitler hakkındaki çok ilginç bilgileri konuşmuştuk. Eğer beni takip ediyorsanız biliyorsunuz. Öncelikle Nil Nehri'nin batısında, yani güneşin battığı Ölüler Diyarı'nda düz bir zemin seçtiler. Piramidin yönünü astronomik olarak hesapladılar. O yüzden büyük piramidin kenarları neredeyse kusursuz bir biçimde kuzey, güney, doğu, batı yönündedir. Çünkü biliyorsun ki Mısırlılar astronomide ve geometride çok iyiydiler. Terazisiyle zeminin tamamen düz olup olmadığına baktılar. Taşları yerleştirerek ilk temeli oluşturdular. Sonra Gize çevresindeki taş ocaklarının kral odası gibi bölümler için granit bloklar getirdiler. Bakırdan aletlerle yapıyorlardı bu arada. Bu zemine su döküldü ve büyük taşları da Nil Nehri'nden tahta sallarla taşıdılar. Sonra rampalar inşa ettiler. Hatta sarmal şeklinde de rampalar. Piramitlerin içinde taşları yukarıya taşıyan gizli geçitler ve tüneller de yaptılar. Yani bu kesin değil ama böyle bir teori var. Kaldıraçlarla taşları yerleştirdiler. Aralarına harç sürdüler ve piramidin en tepesine de piramiton adı verilen parlak kireç taşından ve altın kaplamadan taş yerleştirdiler. Çünkü bu taşın güneş ışığını yansıtarak tanrılarla bağlantısını simgelediğine inanılıyorlardı. Sonra da iç odaları, koridorları ya da mezar odasını falan yaptılar Firavun'un. Ve piramidin dış yüzeyini beyaz kireç taşıyla kapladılar. Ve girişleri kapatarak piramidi mühürlediler. Yani gördüğünüz üzere gerçekten de uzaylılar tarafından inşa edildi. Daha fazla bunun gibi videoyu profilimde bulabilirsiniz. O yüzden beni takip etmeyi unutmayın.